Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ağaçlı yol parkurundayız. Ağaçlarımızı, yollarımızı görüyorsunuz. Çok güzel bir parkurdayız bugün ve bugün süper panel van arabalar bizlerle. Süper panel van arabalarla ağaçlı yol parkuruna geldik arkadaşlar. Çok sevdiğiniz arabalar ve tamamı süper diyebileceğimiz panel vanlardan bugün bazıları bizlerle. Görüyorsunuz da Ducato'yu gördünüz, Transit'i gördünüz, Renault Master'ı görüyorsunuz şu an. Burada Iveco Daily var arkadaşlar. Baldi fotoğraflarını çekiyor. Peugeot Boxer burada ve son olarak Citroen Jumper bizlerle. Süper panel vanlarla ağaçlı yol parkuruna geldik. Bakalım en iyi performans hangisi gösterecek? Hangi arabalarımız parkuru bitirecek göreceğiz. Siz de bu arada kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ve tabii ki favori arabanızı her zamanki gibi yorumlara yazmayı unutmayın. İlk ben başlıyorum. Ford Transit'i kullanacağım arkadaşlar. Daha sonra bakalım diğerleri yarışacak. Bugün parkuru hangi arabalar bitirecek beraber göreceğiz. Transit'e güveniyorum. İyi süreceğim ve parkuru bitireceğim. Hadi bakalım. Ağaçlı yol parkuru başladı. Yalnız yol çok güzel değil mi arkadaşlar? Tamamen ağaçların arasından giden bir yol ve efsane bir güzellikte, hem de denizin üstünde gidiyor. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Şu an için devam ediyorum Ford Transit'le. Şimdilik bir sıkıntı yok. Sadece dikkat etmem lazım. Minik bir tünelimiz var buradan. Tünelden geçeceğiz ve biraz daha zorlu bir bölge başlayacak. Arkadaşlar onu söyleyeyim sizlere. Şu an için abi dikkat, bir köprüden geçiyoruz. Burada biraz dikkat etmem lazım. Hop hop hop, yavaş yavaş yavaş. Abi ya, abi hızlı geçtim, diskalifiye oldum. Abi orada yavaş gitmem lazımdı. Hata benim arkadaşlar. Oradan geçerken yavaş gitmem lazımdı. Çok hızlı indiğim için arabanın ön tarafı çakıldı ve diskalifiye oldum. Batman'le devam edelim. Batman bugün Renault Master'ı kullanacak arkadaşlar. Çok güzel bir panel van. Süper bir panel van. Bakalım ağaçlı yol parkurunda neler yapacak. Beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Renault Master'cılar, Batman'ciler iyi izleyin bakalım. Ağaçlı yol parkurunda Batman'in performansı bakalım başarılı olacak mı? Beraber göreceğiz. İlk ben yarışmıştım Ford Transit'le, maalesef başarısız oldum. Renault Master izliyoruz şu an için. Çok güzel bir panel van, hızlı bir panel van, sevilen bir panel van ve süper bir panel van. Bakalım neler yapacak. Şu an için sola doğru minik minik dönüşümüz. Aman abi arka tarafa dikkat. Kaydırmadan sakin bir şekilde Renault Master izliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel gidiyor gerçekten. Ama çok dikkatli olması lazım. Onu söyleyeyim sizlere. Araç gerçekten çok güzel. 2020 model bir panel var arkadaşlar. Bakın Gördünüz mü? Yavaşça geçti ve burayı geçti abi. Yavaş geçmeniz lazım. Ve şu an için Allah Allah Allah, yavaş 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 yavaş, fren fren abi, tamam sakin. Şimdi yakıt tanklarının üzerinden geçiyoruz. Bu tankların üzerinden geçmek de çok zor arkadaşlar. Çünkü çok dar ve aşağı düşebilirsiniz. Aşağı düştüğünüzde zaten diskalifiye oluyorsunuz. O yüzden dikkatli olun. Batman'i izliyorsunuz. Renault Master'la çok iyi şekilde ağaçlı yol parkuruna devam ediyor ve parkur bitti. Muhteşem bir performans izledik arkadaşlar. Gerçekten çok başarılıydı. İyi iş çıkardı Batman. Şimdi Baldi ile devam ediyoruz. Karşınızda Iveco Daily var arkadaşlar. Çok sevilen bir panel van. Süper bir panel van. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak arkadaşlar. Beraber göreceğiz ve devam. Devam abi. Iveco'ya ben güveniyorum. Baldi'ye güveniyorum. Parkuru bitireceğine inanıyorum. Aman aman abi. Ağaçlara çarpma. Ağaçlara çarpmadan güzel bir şekilde devam etmesi lazım arkadaşlar. Şu an için her şey yolunda gözüküyor. Ama bitirir mi? Beraber göreceğiz. Şu an için devam abi. Devam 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 devam. Gayet iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Iveco Daily. Çok güzel bir panel van. Bakalım finish'e ulaşabilecek mi Baldi, beraber göreceğiz. Şu an için aşağı doğru geliyor. Yavaş bak, burada yavaş gideceksin. Yavaş, aferin. Olay bu abi, yavaş gideceksiniz. Yavaş. Acele gerek yok. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde geçti. En sıkıntılı yerlerden birine geldi. Iveco Daily. Bakalım bitirebilecek mi? Şu an için yakıt tanklarının üzerinden geçiyor. Bu tanklar bayağı bir sıkıntılı, çok dar bir şekilde gördüğünüz gibi. İyi geçmesi lazım. Bitirebilmesi lazım. Dikkat et. Burayı da geçti. Artık bu saatten sonra diskalifiye olma ihtimali neredeyse sıfır diyebilirim sizlere. Ve Iveco Daily diyoruz. Güzel bir performans, güzel iş çıkardı gerçekten. Şu ana kadar 2 süper panelvanımız ağaçlı yol parkurunu bitirdi. O zaman madem başarı geliyor hemen devamını isteyelim. Gelsin abi. Demir Adam Citroen Jumper'ı kullanacak. Yine bitireceğini düşündüğüm arabalardan bir tanesi. Yani iyi bir panelvan, süper bir panelvan. Bence bitirecektir arkadaşlar. Bakalım ama göreceğiz. Hiç belli olmaz. Umarım bitirebilir. Citroen Jumper izliyoruz şu an için. Süper panelvanlardan ağaçlı yol parkurundayız. Bakalım neler olacak bugün. Aman dikkat, sakin ol. Güzel. Sağ tarafa doğru dön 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 dön. Güzel güzel güzel. Dönmeye devam et abi. Devam devam devam. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ederse parkuru bitireceğini düşünüyorum. Ama en zorlu bölgeye henüz gelmedik arkadaşlar. Şimdi başlayacak zorlu bölgemiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım.
Burası sıkıntılı işte. Buradan geçerken çok dikkat etmesi lazım. Şu an için Citroen Jumper güzel bir şekilde devam ediyor performansına. Gayet başarılı. Şimdi bir atlayış. Çok güzel be. Abi olay budur ya. Yapıyor arkadaşlar bu işi. Gerçekten Batman bu işi yapıyor. Citroen Jumper ile şu an için performans gerçekten başarılı. Gerçekten çok güzel. Ağaçlı yol parkurunda artık sona doğru geliyoruz. Ve başarı diyoruz. Güzel bir performans izledik arkadaşlar. Süper panelvan arabalarla ağaçlı yol parkurunda iyi iş çıkardı Demir Adam. Şimdi Recep abi izleyeceğiz. Yine en sevilen panelvanlarımızdan bir tanesi. Fiat Ducato. Çok bilinen, çok sevilen süper bir panelvan arkadaşlar. Umarım parkurdaki performansı başarılı olur. Ducato'cular ve Recep abiciler bayağı bir mutlu olur. Şu an Recep abi arabasının içini görüyorsunuz tekrardan, çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve Recep abi Ducato ile ağaçlı yol parkuruna başladı. Hadi bakalım. Araba güzel. Bak selektör yapıyor bize. Aman dikkat. Sağ tarafa yavaştan dönüşünü yapıyor. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar parkura Recep abi. Recep abiye güveniyoruz arkadaşlar. Bitireceğini düşünüyorum ben parkuru. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Ducato'cular havalara uçar. Şu an için Recep abi yavaş. Burası tehlikeli abi. Burası tehlikeli. Çok acele etmeden yavaş bir şekilde. Buraya geçti. Gayet güzel. Devam, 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 devam. Bir atlayış. Gayet iyi. Gayet iyi. Çok güzel. Sağ tarafa bir dönüşümüz olacak. Gayet de güzel dönüyor. Arkadaşlar çok güzel gidiyor Recep abi. Onu söyleyeyim sizlere. Ducato'nun performansı da çok başarılı. Şu ana dek iyi performans gösteren arabalarımızdan bir tanesi oluyor Ducato. Ve gördüğünüz gibi. Başarı budur arkadaşlar. Toplamda 4 araba bugün ağaçlı yol parkurunu başarıyla tamamladı. Biliyorsunuz ilk performans bendendi Ford Transit'le. Maalesef diskalifiye olmuştum. Ve şu an için son arabamızı izleyeceğiz. Peugeot Boxer ve Kaptan'ı izleyeceğiz. Şu an her şey çok güzel arkadaşlar. Panelvanların genel performansı müthiş diyebilirim. Bir araba dışında tüm panelvanlar ağaçlı yol parkurunu başarıyla bitirdi. O zaman Peugeot Boxer'da bitirirse bu iş tamamdır. Hadi bakalım izleyelim. Sol tarafa doğru dönüş. Dikkat, güzel bir şekilde döndü. Sağ tarafa doğru dönerek gidiyor abi. Gayet iyi bir şekilde, gayet güzel bir şekilde devam ediyor Peugeot Boxer. Gördüğünüz gibi çok iyi. Aman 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 abi. Çok sağ tarafa yanaşmadan vuracaktık orada, sıkıntı olabilirdi. Ama problem yok. Peugeot Boxer devam ediyor performansına. Aşağı doğru iniş başlıyor. Sadece dikkatli gitmesi lazım ve kontrollü gitmesi lazım. Allah kaptan ne yapıyorsun? Abi burada yavaş gideceksin ya. Abi ben de diskalifiye oldum. Hiç kimse anlamıyor mu ya? Abi gitti, daha kurtulmaz. Ve suyun içindeyiz.
Abi o kadar yani söyledik arkadaşlar. Orada yavaş gitmelisin. Yavaş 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 diye bir kaptan dinlemedi. Hepsi dinledi ve hepsi de parkuru başarıyla bitirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama kaptanın performansı Peugeot Boxer'la sıkıntılı. Kaptan ben buradayım, gel gel ya, gel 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 gel, ha buradayım, tamam bekle yanımda. Evet arkadaşlar, durum gördüğünüz gibi kaptanla ben diskalifiye oldum. Geri kalan 4 araba ve 4 kahraman ağaçlı yol parkurunu başarılı bir şekilde bitirdi. Umarım favori arabanız başarılar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.